Sokak Ekspres'ten herkese merhaba. Bugün Roman kardeşlerimizin mahallelerini ziyaret ettik. Halkımızın belediyeden beklentileri nelerdir? Seçim döneminde verilen sözler yerine getirildi mi? Vaatler karşılığını buldu mu? Bunları sorduk. İyi seyirler. Seçim döneminde bir sürü vaat verilmiş. Ahıdır Mahallesi'ne de öyle. Sizce yerine getirildi mi? Siyasi liderler gelip sizi ziyaret ediyor mu?
Yok kızım yok. Kimse bir şey söylemiyor bize. Yapmıyor. Dediklerini yapmıyorlar.
Sizi ziyarete gelen siyasi lider yok mu hiç?
Yok. Yok. Seçim alırsak aradan buraya gelen giden olmuyor. Başka bir şeyimiz yok hani. İyi bize yardımları yok, bir şeyleri yok. Ne arayıp diye soruyorlar bizi. Hani böyle ama hangisi olursa olsun. Sadece ben başkana biraz memnunum. Neden memnunum şu başkandan? Şu an işçinin de yüzü güldü, esnafın da yüzü güldü. Benim üç çocuğum da belediye şu anda girdiler. Onlardan çok memnunum. Oğlum çok garipti. Oğlum belediyeye girdi. Çok memnun oldum, sevindim. Şu anda bakıyorum ki işçiler de memnun. Halk da memnun, esnaf da memnun. Şu an başkanımız şu anda iyi bir insan.
Yani iş verme sözlerini yerine getirdi fakat biraz daha hizmet bekliyorsun.
Getirdi. Yani çocuk parkımız hiç yok. Bak çocuklar sokakta burası yol geçiyor burada. Biz korkuyoruz. Herhangi bir çocuğumuz geçen bir üç tane sonra bak, bir, bir araba çarptı geçenlerde. Kahroldu, üzüldük yani. Bu babacığım başka hiçbir şeyimiz yok hani. Bir yol istiyoruz, çocuk oyun yeri istiyoruz. Mahallemizde böyle.
Çocuk oyun parkı güzel olur.
Yani bu hiçbir şey yok. Oyun yerleri yok çocuklarımızın, top oynayacak yerleri yok çocuklarımızın. Hepsi yolda oynuyor çocuklarımız. Bir sürü çoluk çocuk. Bir de burası kalabalık bir mahalle. Hani Roman mahallesi. Bu babacığım hani başka bir şey bir fakir fukara gözetsinler. Bak benim işte kızım oraya bir ev yapacak yani belediye orasında kimse kızıma yardım etmiyor. Benim kızım on sene bir kızı içeride. Nasıl yapacak? Kimse bir şeyle ilgilenmiyor yani. Bu.
Seçim zamanı vaatler veriliyor her mahalle olduğu gibi buraya da. Vaatler yerine getirildi mi? Hizmet geliyor mu buraya?
Vallahi kardeşim ben otuz beş yaşındayım buradan. Yani doğduk büyüdük buralıyız ama hiçbir yerine gelmedi burada. Hiçbir şekilde burada hiçbir şey yok.
Siyasiler gelip ziyaret etmiyor mu hiç?
Ya seçim zamanı gelir herkes vaat eder. Hani şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte hani açıkçası burası birazcık da yoksul kısım diyoruz ya biz hani. O yoksul kısım olduğumuz için burada. Bizi hani her zaman işte kandırırlar. Bir topan hani ekmekle, bir topan şeyle işte şunu vereceğiz, bunu vereceğiz, şunu yapacaksınız derler. Ama hiçbir şey gelip gidin olmaz. Ancak seçim bitti mi burada da her şey biter. Her şey yani burada yoksula gene kendi halinde bırakılır burası. O şekilde devam eder yani buranın düzeni.
Peki sizin beklentiniz nedir? Ne yapılsa daha memnun olurdu halk?
Ya mesela en basit örnek yani buraya bir beklenti. Bak şimdi buradaki çocukların hiçbirinin bir oyun alanı yok. En basit örnek. Yani buradaki gençlerin hiçbir şekilde sosyal bir faaliyeti yok. Yok. Çünkü neden yok? Git öbür taraflarda parklar var, ne bileyim oturma alanları var.
Gençlik merkezleri var.
Hani gençlik merkezleri var. Ama buraya bir dönüp baktığınızda bir halı saha istedik mesela en basit örnek.
Yani Aydın Pehlivan'dan da istemiştik. Diğer Durmaz Başkan'dan olsun hepsinden istedik. Ama hiçbiri buraya tekrardan gelip de hani ya oldu mu olmadı mı bir şey kuruldu mu deyip de gelen giden bilene yok burada kardeşim. Burayı tamamen sadece seçim zamanı gelirler, oyunu alırlar, giderler. O kadar. Başka da kimse buraya gelmez. Garip o.
Ablacığım, e, seçim zamanı bir sürü vaat veriliyor. Her mahalleye olduğu gibi buraya da. Vaatler yerine getiriliyor mu? Siyasiler gelip sizi ziyaret ediyor mu?
Hiçbir şey, hiçbir şey getirilmiyor. Saatimi söktüler iki yüz milyon için. Üç seneden beri ceyransızım. Geçen kaçaklardan kablomu da kestiler. Ha, şeye vermişler beni, ne o? Afkata. Afkata vermişler beni. Ünlü'ye gideceğim de kartüste ben nereden bulacağım kartüste böyle cırt yapacağım da bu ceyranları bağlatacağım. Ha? Hiçbir şey bir yol göstermiyorlar. Evet çarşı mete bu benim ihtiyacım. Bak gelinin oraya gittim çamaşırlar atmaya ben. Zaten çamaşır makinem yok. Orada yıkıyor. Daha ne söyleyeyim? Şu yolları yapsınlar.
Mo- Hah.
Şu yolları yapsınlar. Şu pisliğe bakın. Şu yollara bakın. Dur oğlum sen çöpçüsün diye konuşma. Sus. Sesini kes. Destek yap beni destek. Şu yolları yapsınlar. Alan köpeği buraya atıyor. Giden köpeği buraya. Bir tane insan geçemiyor köpeklerden. Geçen torunu ısırdı benim.
Köpeklerden doğru söylüyorsun. Bak onu hakikaten benim aklıma gelmedi.
Köpeklerden bir tane insan geçemiyor. Gelene sarıyor, giden sarıyor. Biraz sus sesini çıkar.
Buraya mı bırakıyorlar?
Evet.
Buraya aynen.
Gene iki tane atmışlar arkaya.
Buraya bırakıyorlar gerçekten.
Çamaşır atmaya gittim, iki tane atmışlar yavru köpek. Evet. Kıyı ya burası, fakiriz ya.
Gelen çöplerini bırakıyor kaçıyor.
Kimse bizi gaileye almıyor.
Belki bakarsınız diye de düşünüyorlardır.
Sokak köpeklerini getiriyorlar buraya, öyle mi?
Atıyorlar buraya. Burada bir sürü çoluk çocuk yaşıyor.
Yok yok değil. Bakımhane olarak şey olan köpekleri değil yani.
Benim torunum on bir yaşında torunum var. İki kere beyin ameliyatı geçirdi. Köpeklerden mikrop kaptı. Ben ondan bu ceyranları ödeyemedim. Ben çocuk veriyor bana ceyran işini. Bak üç sene oldu ben ceyransızım. Ne makinem var ne buzdolabı. Gittim gelinin oraya attım.
Annesi aldı.
Bak kova elimde döndüm geldim.
Annesi aldı onun mamasını değil mi babam?
He? Odunum kömürüm yok. Niye bana bir dul kadının bir çuval kömür bir çuval odun atmıyorlar? Gittim söyledim mi bana yol göster. Yol gösterme bana. İcraat göster. Yol gösterme, icraat gösterin bana. Ha? Herkes yol gösterir. Yola çıksa ben bulurum topal ayağımla yolu. İcraat gösterin bana.
Bak şimdi ben memnunum. Benim eşim de çalışıyor. Allah razı olsun yani. Ekmeğini yiyoruz ama bak koca bir Meleşi Ağdır Mahallesi'ni aldı benim iki tane oğlum.
Yani işe alma sözünü yerine getirdi.
Ama bu çalışmıyor.
Bari birinden birini alsın bak, bir tane evladı var, kirası var. Yemin ederim dün iş arıyor, ağlıyor. Ben olmasam çoluğum çocuğum aç. Eşimden de ayrıyım.
Burayı söyle, burayı, burayı.
Ha, bu torunum oluyor. Benim bir tane oğlumu alsın yeter işe. Yani memnunum, memnun değilim desem yalan olur yani. Memnunum.
Çok güzel.
Ama benim oğlumu ne olursa alsın yani.
Bir zahmet söyleyin. Bildiri verin başkanımıza.
Hiçbirinden memnun değilim kızım. Herkes o sandalyeye oturasıya kadar. Oraya oturdu mu kimse kimseyi tanımıyor. Ne yaşlı diyor ne bu. Son dönemde gelenler hep el öptüler, yanak öptüler. Hoş geldin, beş gittin, ne istiyorsunuz? Korkmayın etmeyin. Gitti, iki sefer gittim. Ben kuva hastasıyım. Bana beş dakikasına ayırıp derdin ne demediler. Onun için var ya artık bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. Gelen gideni aratıyor, gelen gideni aratıyor. Öteri geliyor, iyisi gelmiyor. Yaşlıyız. Dededen şimdi amcaoğlunu konuşuyorum. Var bir emeklimiz. Ben eşi olduğum için zaten e, ne o diyorlar, sigorta primi düşük olduğu için biz düşük maaş alıyoruz. Ondan sonra kredi de çektim ben amca hastalandığında. E, geriye dönük ödemedi banka, onu ödüyoruz. Şimdi bir şey de dağıtılsa emeklisi var, evi var. Oğlan bir araba aldı, vergiler düşük olsun diye anne üstüne yapalım. İyi dedim oğlum yap. Ondan sonra araba çıkıyormuş üstümde, ev varmış. E ben evet açlıktan ölse kimse ne arayan ne soran.
Yardımlardan yararlanamıyorsunuz.
Hani hiç memnun değilim hiçbirinden güzel kızım. Allah işlerine buraya vicdan merhamet versin. Allah onlara kimse hayırlı bu devlete, bu millete doğru iş yapacak onu nasip etsin.
Amin.
Vallahi billahi ben hiç memnun değilim hiçbirinden. Tuvalet bekliyordum, pazar yerini yıktılar. Tekrar tuvalet yaptılar, beni tuvaletlere koymadılar. Ben bu yaştan sonra bir de öksüz çocuk var yanımda, oğlum ayrıldı işinden. Hani ondan bir duruyoruz. Ne dersen boş ver, fazla derine girmeyeyim.
Hani belediye seçimlerinde vaatler verilir falan. Bu mahalleye de verildi. Vaatler yerine getirildi mi? Siyasiler gelip sizi ziyaret ediyor mu? Derdinizi dinliyor mu?
Yani ne gibi?
Mesela işte yollarınıza bir şey yapıyorlar mı? Çocuklar için oyun parkı yapıyorlar mı?
Bak güzel kardeşim. Ben buraya doksan dörtte yaptım bu evleri. doksan dörtten beri bu mahallede ben bir güzellik görmedim. Görüyoruz halini, anlatmaya gerek yok.
Hep aynı diyorsun.
Yani seçim olduğu zaman burada makarna verirler, kömür verirler, burgul verirler. Başka bir şey de yaptıkları yok yani. Biz istiyoruz güzellik olsun ama onlar çirkinliği yapıyor. Görüyorsun her tarafı çirkin yani. Gezilecek bir yer yok, park yok, cami yok, okul yok. Yani bir çocuk parkı yok. Yani mahallede yapılacak hiçbir şey yok.
Peki işe alma sözleri varmış. Onları yerine getirdiler mi?
İşe, işe aldı, yeni belediye girdi. AK Parti buraya yeni belediye girdi. Mahallede aşağı yukarı beş yüz kişi aldı.
Asarlıkta vardı. Onları çıkarırlar, buradan aldılar. Şimdi bir seçim daha oldu mu bunları çıkarırlar, onları alırlar. Bu böyle devam ediyor yani güzel kardeşim benim. Yani bu mahallede böyle yani. Menemen'in durumu bu. Eğer gezdiyseniz görüyorsunuz. Hiç anlatmaya da gerek yok yani böyle şeyler. Herkesin güzelliği kendine yani. Bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Anlatabildim mi?
Vallahi ben hiçbir şey görmedim. Yemin ediyorum zaten ayaklarım ağrıyor. Bak oturuyorum. Bir yere gittim yok ne bileyim ben işte aynı bildiğin gibi aynı. Bir şey yapılan yok.
Ne yapılsaydı mutlu olurdu mahalleli?
Mahalleli mi? Mahalleyi baştan aşağı değiştirsinler bence. Öyle. Baştan aşağı.
Peki kızınızdı değil mi az önceki?
E, gelin.
Gelininiz. Kızınız sayılır.
E tabii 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 tabii.
<laughs> Kadınlara etkinlikler yapılıyor mesela Menemen'in merkezinde. Etkinlikler, eğlenceler, toplantılar, belki eğitimler, kadın dayanışma geceleri gibi.
Evet.
Hiç bu mahalleden insanlar çağrılıyor mu? Haberi oluyor mu buradaki kadınların? Gitme şansları oluyor mu?
Vallahi bil, bil, bilmiyorum ki. Ya herkes düşmüş bir ekmek der. İşe gidip geliyorlar ıspanağa şeye. Oraya git, gidemezler yani bence öyle. Uğraşamazlar onlarla. Herkesin işi var, gücü var. Ekmek derdine düşmüş millet kızım. Oraya şeyler yani öyle. İşi olmayan kişiler gider. Yüksek şeyler gider. Yani anla artık. Bunlar ne gidecek? Herkes kendi halinde. Ekmek derdinde.
Hiçbir değişiklik yok. Bak benim ayağım engelliyiz, biz zor yürüyoruz. Buradan dolmuşları kaldırdılar mı? Ne yaptılar dolmuşları? Yani ma- mahallemize hiçbir değişiklik yok yani.
Ne yapılsın isterdiniz? Hangi hizmetler yerine getirsin isterdiniz?
Yani e, sorsun fakirleri sorsun, garibanları sorsun. Etsin yani bir şeyler yapsın, mahallemize bir değişiklik yapsın. Bak buradan bir dolmuş dahil geçmiyor, etmiyor. Git yani burası çok geride kalmış. Git karşıya Şemikler her yerden dolmuşlar, milletlerin kapı önlerine gidiyor. Duraklar yapsınlar, şeyler yapsınlar, doğru değil mi ablacığım? İnsan bir gariban, millet taksi tutamıyor. Gidemiyor. Hastaneye olsun, bir yere olsun, metroya olsun. Buradan da geçse fena mı olur? İnsanlar pini verir, saati belli olur değil mi? İnsan ona göre çıkar, biner arabasına rahat rahat ama hastane ama metro gider değil mi? Mahallelerin içinde olmaz mı duraklar yani yapılsa güzel olur değil mi? Şehrimiz değişir, daha güzel olur.
Siyasiler hiç gelip sizi ziyaret etmiyor mu mahalleli?
Yok anam, yok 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 yok. Hiç kimse gelmiyor, hiç kimse.
Hal hatır sormuyorlar.
Ramazan'da işte erzak verdiler bu sene, tamam işte o bir sefer. Bir daha da olmuş yani.
Peki kadın etkinlikleri yapılıyor. Mesela kadınlarla dayanışma günleri. Onlara hiç haberiniz oluyor mu Menemen'de?
Vallahi ben var ya belediyeye çok küskünüm.
İnan ki çok küskün. Bak benim çocuğum belediyede çalışıyordu. Darmaduman oldu. Çıkardılar onu belediyeden. Çocuğum benim böyle oldu. Gırtlağa kadar borca girdi. Gırtlağa kadar borca girdi. Kaldı meydanda. Hani verdi mahkemeye. Alsın hiç olmasa tazminatını değil mi? O kadar borçlandı. Bankalara şeylere bak evinden çıktı. Ev akıyor şar şar. Oturamadı. Evde çıktı kiraya. Bak onu geldi. Çocuk döndü dolaşıyor. Gene geliyor şimdi buraya. Veremiyor çocuk, kirasını da veremiyor şimdi. Ne yapsın bu çocuk? Ha verseler tazminat da yok. İşe de giremiyor. Bak şu anda işsiz çocuk. İşi de yok elinde. E biz ne yapalım? Biz ne yapalım? İki ihtiyar evde. Cezaevi bakıyorum. Oğlan var cezaevinde. Ona bakıyorum. Ne yapabilirim ben büyük oğlana yapamıyorum bir şey yani. Elimden gelmiyor. Ne yapabilirim bak. Üç tane, dört tane, dört tane çocuğu var. Okula gidiyorlar. Ne yapabilirim ben yani ona? İşte böyle yani kızım.
Bir takım sözler tutulmuş. Siz memnun musunuz? Sözler tutuldu mu?
Memnun değiliz hele bu yansı. Bak bu yanda oturuyoruz. Göçeceğiz burayı. Memnun değiliz yani. Sinek kaynıyor, sivrisinek kaynıyor. Her şey yani düzelmesi lazım, bakılması lazım bu yansıda. Ovadayız bak. Ev şeyine benzemiyor yani mahallesine.
Daha fazla hizmet gelsin isterdiniz değil mi?
Yani daha fazla hizmet istiyoruz gelsin.
Peki e, kadınlarla ilgili bazı etkinlikler yapılıyor Menemen Belediyesi'nde. Hiç haberiniz oluyor mu? Hani gidebilirsiniz, gidemezsiniz o ayrı ama hani hiç haberiniz oluyor mu? Buraya o haber geliyor mu? Kadınlarla ilgili şu etkinlik var vesaire.
Vallahi hiç haberimiz olmuyor yani. Bu yanlara gelip de toplansınlar, baksınlar, etsinler. Hiç öyle hep o yanları yapıyorlar. Katlı yerleri yapıyorlar. Bu yana yani şey yapmıyorlar. Bakmıyorlar.
Kaç güye kadar çok.
Ah <laughs> enişteciğim ne yapıyorsun iyisin?
İnsan nasıl?
Mahalleyi diyorum düzene soksunlar biraz.
Ne oldu? Kim soracak bunu?
Vaatler yerine getirildi mi diye soruyoruz da.
Sinek kaynıyor.
Hani seçimlerde vaatler verilir ya. Bu mahallede yerine getirildi mi diye soruyoruz. Mahallenin
Yok be, kim getirecek mahalleye?
Kimse bakmıyor yani.
Kim getirecek mahalleye?
ne yapılsa mutlu olurdu mahalleli?
Bir şey yapsan buna, bir şey yapsan gene mutlu olmaz buna.
Yani.
Yapıldı tabii.
Hı.
Bütün çoluk çocuğumuz belediyede amballıktan kurtuldu.
Ha, işe alım sözünü yerine getirdi.
Evet getirdi. Kim gittiyse hepsini aldı. Sen yeter ki çalışacak ol. E başkan alıp senin çalışma niyetin yoksa başkanın ne suçu? Çalış, adam ol, geçin. Ben başka bir şey demem.
Peki bir şey daha soracağım. Menemen Belediyesi'nde, merkezde böyle kadınlarla ilgili etkinlikler oluyor, eğlenceler, bir takım şeyler oluyor. Sizin hiç haberiniz oluyor mu bunlardan? Yani size bilgisi geliyor mu?
Yok, biz gitmeyiz öyle yerlere.
Çağırsalardı?
Gitmeyiz biz. Biz mahallemizden dışarı çıkmayız. Biz gitmiyoruz.
Neden ama çoluk çocuğumuz kalabalık, aksi biz yapamıyoruz öyle yerlerde.
Dolmuş yolluyorlar mı?
Böyle her şey bilgi veriyorlar yani dolmuşlar bağırıyorlar. Pan, tabii evet geçiyor.
Geçiyor yani. Peki e, belli bir servis sağlanıyor mu? Çünkü galiba dolmuşları kaldırmışlar buradan.
Evet kaldırdılar.
Hiç iyi de olmadı yani. Hiç iyi olmadı. Herkesin çoluk çocuğu var, hastaneye gidemiyoruz, uzak yani. O yüzden dolayı yani çok sıkıntılardayız. Değil mi Yasemin abla?
Tabii abam. <laughs> Ama tam karısına soruyor.
Şimdi hizmet getirilecek vesaire, işe alım olacak. İşe alım sözünü büyük oranda tutmuş anladığımız kadarıyla. Halktan öyle duyduk. Ama diğer hizmetler yapılmamış. Bir daha da uğranılmamış. Siz ne düşünüyorsunuz? Siyasiler gelip halinizi hatırınızı soruyor mu? Yeterli hizmet var mı?
E var ya, Aydın Başkan'dan Allah bin kere razı olsun. Aydın Başkan önce herkes bak bu mahalle fakir. Bak kimse de hiç böyle yiyecek ekmeği yok. Biz fakir insanız ama adam bizi işe aldı. Ekmeğimizi yemeğimizi daha ne isteyeceğiz biz? Aydın Başkan ne diyorsa odur. Biz onun sözünden hayatta çıkmayız. Ne diyorsa odur kardeşim.
Peki mahalleye başka nasıl hizmet gelse memnun olurdunuz? Oyun parkı olsun diyen vardı. Dolmuşlar kalktı, biraz onlara ağırlık verilsin diyen vardı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama biz halimizde çok memnunuz. Gayet iyiyiz. Herkes mutlu. Park yapıldı mı? Yapılsın park istiyor millet. Bir de şey istiyorlar. Maç yeri istiyor çocuklar.
Halı saha istiyorlar, doğru.
Ha, halı saha olsun. Çocuklara oyun parkı olsun. Ama Aydın Başkan yapacağım dediyse yapar. Ben sana o kadar söyleyeyim. O söz verirse her şeyi yapar. Biz Ağdır olarak hepimiz Aydın Başkan'ın arkasındayız. Biz memnunuz başkanımızdan.
Belediye seçimlerinde her mahalleye vaatler verilir.
Evet.
Seçim kampanyası çalışmaları yapılır.
Evet.
Bu vaatler bazen tutulur, bazen tutulmaz. Sizin mahallenizde süreç nasıl işledi?
Evet.
Vaatler tutuldu mu? Hizmet geliyor mu? Siyasiler gelip hal hatır soruyor mu? Mesela işe alma vaadini yerine getirmiş sanıyorum. Öyle duyduk vatandaştan.
Evet evet doğru, çoğu, çoğu kardeşimiz e, çoğu kardeşimizi aldılar, Allah razı olsun başkanımıza tabii.
Onun dışında
Bu e, ben C H P'li olarak konuşuyorum bunu. Ben ayırmıyorum ama hani kim hizmet veriyorsa odur, ama ben C H P'ye oy atıyorum. Ama şöyle bir şey var. E, başkan oldukları zaman tabii vaatler çok oturuyorlar, kahve içiyor, çay. Ben burada beş yıllık esnafım. Oturuyoruz, kahve içiyoruz, çay içiyoruz, işte böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Ondan sonra başkan olduktan sonra ne gelen var ne giden var. Alırsa biz burada gençlerimiz hepsi burada to- top oynuyor. Benim camım her gün değişiyor burada. Kırılıyor çünkü her gün top geliyor. Yok ya, halı sahamız yok. Kıyamıyorum onlar, ceplerinde para yok. Hadi biz yaptırıyoruz camları falan. Yani çok sıkıntı bu yönden, çok sıkıntımız var yani. Ben şikayetçiyiz yani.
hiç ziyarete gelmiyor mu siyasi liderler?
Vallahi başkan olduktan sonra ne gelen var ne giden var. Anca beş seneden beş seneye.
Bir geliyorlar çay içiyorlar gidiyorlar orada. Başkan olduktan sonra bir daha arayan yok soran yok.
Halı saha çok istiyormuş gençler. Bunu çok duyduk. Oyun parkı çok istiyorlarmış. Bir çocuk galiba kaza olmuş geçen burada.
Evet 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 doğrudur.
Başka ne olsa mahalleli memnun olurdu?
Yani biz bunları istiyoruz, fazla bir şey istediğimiz yok ki bizim.
Bir de mahallemize fakirlerine yardım edilmesini isteriz abla.
Ha ya zaten yok e, gereken yerlerden yardım geliyor, Allah razı olsun, yardım da yapıyorlar ama ya sıkıntımız öncelikle bu tabii yani. Sıkıntımız bu yani. Tabii.
Ablacığım, belediyeler seçimlerde vaatlerde bulunur, hizmetler yapılacağından bahseder. Bazıları tutulur, bazıları tutulmaz. Mesela işe alım sözleri yerine getirilmiş mahallenizde anladığım kadarıyla.
Evet, getirildi. Çok memnunuz.
Peki başka hizmetler yapıldı mı? Siyasiler gelip halinizi hatırınızı soruyor mu?
Soruyor, soruyor. Benim damatım öldü. Çok güzel yardım yaptı. Çok iyi, çoluğuma, çocuğuma çok yardımcı oldu. Hepimizi işe aldı, eşimi aldı, çocuğumu aldı, damatımızı aldı.
Aydın Pehlivan mı diyorsun?
Evet, Aydın Pehlivan aldı. Çok yani memnunuz hani çok memnunuz. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Şimdi belediye seçimlerinde hep vaatler verilir. Şunlar yapılacak, bunlar yapılacak denir ya. Bunlar bazıları yerine getirilir, bazıları getirilmez. İşe alma sözü yerine getirilmiş mahallede anladığım kadarıyla. Vatandaş memnun olduğunu söylüyor. Ama başka hizmet yapılmadı diyor.
Ben hiç memnun değilim abla ona bakarsan.
Ha, buyur.
Bu kaldırım taşı mühendisi olduk sayenizde abla. Belediye başkanının sayesinde işe almıyor bizi. Bak hala sürünüyoruz, hala sürünüyoruz. Bir pantolon yok ayağımızda. Yani biz de isteriz ki bizi işe alsın, çalışalım yani. Vallahi.
Peki mahalleye başka nasıl hizmet istersiniz? Halı saha yapılsın diyen var.
Vallahi.
Çocuk parkı istiyoruz diyen var. Yol biraz düzeltsin diyen var.
Evet. Vallahi abla biz halı saha istiyoruz bir gençler olarak.
Ama maymunsun bu oğlum be.
Abla biraz arkadaş şey, sıkıntı yok ama biz halı saha cidden istiyoruz yani abla.
Tamam.
Gençler olarak. Dışarılarda top oynuyoruz abla. Yollarda oynuyoruz bak. Bu yolun iptal olmasını istiyoruz. Kaç tane kardeşimiz burada arabalara çarptı yani. Kazalar oldu, istemiyoruz biz bu yolu kullanmalarını. Bak.
Bu yolu biz otoban yapacağız. Işık koyacağız buraya. Hani buradan çoluk çocuklar geçiyor.
Işık da yok.
Işık da yok değil mi? Işığımız bile yok. Karanlık bir odadayız zaten.
Sadece.
Hani sadece bu ışık istiyoruz.
Şimdi Menemen Belediyesi'nden halkımız mahallede memnun mu? Seçim sürecinde vaatler verilmişti.
Hı.
O vaatler yerine getirildi mi? İşe alımlar, mahalleye hizmetler.
Valla işe, işe alımlarda ya bayağı bir arkadaşımızı işe aldılar. Ama mahalle olarak da misal bazı sorunlar var. Yani mahalle içindeki sorunlar, yer sorunları falan var. Yani şu altyapısını yaptılar daha evvelden. Oldu. Ama e, işsizlik dersen yani çoğunluğu iş, iş hani işe alındı. Yani işte önemli olan yani de devamı gelmesi.
Devamı olursa güzel. Devamı olmadıktan sonra olmaz.
Siyasiler hiç mahalleye gelip hal hatır soruyor mu, ziyaret ediyor mu?
Yok. Öyle bir aratır sorma yok. Hani nasılsın, ne, nedir falan bilmem ne ancak.
Neye ihtiyacınız var, yok.
Yani öyle bir şey yok. Ama normalde yani mahallemizdeki insanların hepsi gariban, fakir insanlar. Varsa işi elinde iyi. Yoksa o zaman işte sakat.
Şimdi çocuklardan ve gençlerden duyuyoruz hani vakit geçirebilecekleri bir alanları olmadığını.
Bu. Yok. Vakit geçirebilecekleri bir park mesela çocuklar için park yok. Bu birinci hani kusur olarak gözüküyor. İkincisi burada bir yol var. Bu yol yani hiç durmuyor burası.
Işık yok.
Çünkü ışık yok, durmuyor. Yani bir sürü ihlal söz konusu olan yollar var. Burada misal hayvanlar, bir sürü hayvan ezildi bu yolda. Hani kedisi, köpeği, şunu arada sırada bir tane e, kızımıza çarptı, bir araba çarptı burada. E, hani ölüm her an olabilecek düzeyde yani. Kocaman böyle ağır, yani çok ağır uzun araçlar geçiyor buradan. Yani bu yola girile, girilebilecek gibi değil yani. Sırası geliyor bir bakıyorsun böyle dip dibe gidiyorlar burada. Bazıları bir vurduğu vakit gazı ooo hani sağına soluna bakmadan da gidenler var. Yani bu mahalle ortasında bu yol olması biraz sakıncalı yani.
Evet.
Çok sakıncalı. Sonra tabelalar var. Tamam hani yükselti mahalle insanları işte yolun ortasına biraz yükselti yaptılar ama o da sorun değil. Araba buradan geçti bakın uçarcasına geçiyor. Yani büyük kamyonlar var. Uçarcasına gidiyor burada. Hani buradaki olay bu yol.
Can tehlikesi taşıyor resmen.
Tabii can tehlikesi. Hem hayvanlar açısından, sokak hayvanları açısından hem çoluk çocuk açısından. Küçücük çocuk buradan tam karşıya geçerken ben kaç sefer şey yaptım. Zar zor geçti. Ya hani araba ucu ucuna, kılı kılına. Ha, çarptığı vakit can. Yani.